Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ali'nin doğum günü için pasta yapacağız arkadaşlar. Şimdi Ali'nin cumartesi günü doğum günü var. O yüzden arkadaşlar şey yapacağım. Bugün de sanırsam cumaydı. O perşembe bugün. İşte yarın bugün pasta yapacağız. Yarın süslemeleri şey yapacağız arkadaşlar. Ali'nin de bir doğum günü yapacağımızdan haberi yok. Ama doğum günü olduğunu biliyor. O yüzden arkadaşlar ona da birazcık sürpriz olacak. Arkadaşlar ben bunları açmıştım. Şimdiden neden açtım benim de şu an hiç fikrim yok. Açmışım ama. Leğen bulamadım hani şeyleri karıştırmak için bir tabak. Ama ben genelde arkadaşlar sosları şu turuncu tabakta karıştırıyorum. Daha kolay geliyor bana. Hı. Çikolatalı pasta yapacağım arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Şunları şöyle alacağız. İlk önce şekeri koyacağım. Sonra arkadaşlar burada rende yok mu? Neyse. Sonra arkadaşlar çikolata rendeleyecektim. Şundan. Tabii ki de kaldıysa. Kalmamış. İçinden bir de arkadaşlar dondurma koyacağım. Çünkü birazcık soğuk olmasını istiyorum. Şöyle külahlı. <laughs> Neyse arkadaşlar ben bunu şimdi fırına vereceğim. Hadi o zaman bekleyelim. Evet arkadaşlar böyle bir saat falan bekledim. Şimdi fırını açacağım. Olmuş. Olmuş arkadaşlar. Ben bunu hemen bir tane tabağa kaldırayım. Ay. Yıkayacağım arkadaşlar. Şunu yıkayacağım. Koyalım. Elim yandı. Koyuldu mu? Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Süslemeler belki birazdan gelebilir veya yani biz süslemeleri sipariş etmedik. Biz alacağız. Bakalım yakın bir zamanda alacağız yani. Aslında ben bu videoda çekeyim aslında süslemeleri, değil mi? Çok kısa bir video oldu çünkü.
Alya uyuyor. Bakıcısını çağıracağım. Ondan sonra o zaman arkadaşlar süslemeleri almaya gidelim. Böyle bir video olsun. Evet arkadaşlar, Ela'nın bakıcısı geldi. Şuradan hemen ben de kamerayı alayım. Şöyle buraya bırakayım. Heh, evet arkadaşlar, Ela Alya'nın bakıcısı geldi. Merhaba. Merhaba. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bizim iki katlı evimizde bir bakıcımız daha vardı. Ama arkadaşlar onu getiremedik. Annesi babası şey yapmıyordu. O yüzden arkadaşlar yeni bir bakıcı tutmak zorunda kaldım. Ama İstanbul'a gidince yeniden o bakıcı Alya'nın bakıcısı olacak. Evet arkadaşlar, adı ne? Merhaba, benim adım Leyla. Evet. Arkadaşlar aslında iki adı var. Birinci adı da ay diyemiyorum. Ay arkadaşlar dilim dönmüyor adına. Hüma, ha Hüma. Aklıma gelmiyor. Hüma arkadaşlar işte. Ama daha çok o Leyla'yı kullanıyor. O yüzden arkadaşlar ben de unutuyorum. Sen şimdi böyle bir iki saat bakacaksın. Tamam tamam. Bakarım ben o zaman. Bu arada onun maması falan nerede? Dolapta. Tamam. Arkadaşlar ben de giyineyim. Peki o zaman çıkalım. Arkadaşlar markete gittik. Ela şimdi bunu çok istedi. Boş boş böyle. Yani böyle üstünde duruyor. Zaten arkadaşlar yaz geldi. Neyse. Gittim her tarafı gezdim. Neredeyse 2 saattir geziyorum. Ama arkadaşlar hiçbir yerde süs kalmamış. Çünkü arkadaşlar yaz şey geldi biliyorsunuz. Genelde düğünler falan hep yazlarda yapılıyor böyle. Doğum günleri, doğum günü süsünü neden düğünde kullanasın? Yani gittim marketlere falan hepsi düğün, kına gibi organizasyonlar şeyinden bitti dediler. O yüzden arkadaşlar ben de sipariş etmek zorunda kaldım. Ela diyorum. Telefonumdan şimdi sipariş ettim. Yarına hazır olur hepsi. Ama arkadaşlar evde kutlamayacağız. Başka bir yerde kutlayacağız. O yüzden buraya gelmeyecek. O yüzden yani. Evet. Üzgünüm. Çünkü bir şey bulamadım arkadaşlar. Kargoyla çok fena bir para yani. Sizin de düşünemeyeceğiniz. Çünkü yani süsler uçtu böyle. Dolar artıyor arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Marketten alsaydım o kadar fazla tutmazdı yani alışveriş merkezinden. Öyle olmadı. Ne yapalım? Görüşürüz arkadaşlar.